Bir araştırmaya göre kadınlar her gün ortalama altı yüz dakikalarını cep telefonlarıyla geçiriyor. Erkeklerde ise bu süre dört yüz elli dokuz dakika. Buna genellikle e-posta göndermek gibi işle ilgili konular da dahil olduğu gibi sosyal medyada gezinmek de bu sürenin içerisinde yer alıyor. Lakin her şey sayılardan ibaret değil. İşin aslı telefon kullanımı kişiliğiniz hakkında çok şey anlatabilir. Sürekli telefonunu kontrol edenler. Telefona sürekli bağımlı olmak daha tepkisel davranmanıza ve hayatın başka alanlarında dikkatinizin kolayca dağılmasına neden olabilir. Yapılan araştırmalara göre telefonlarına yapışık bir şekilde yaşayan insanlar bütün gün telefonlarından ayrı kalabilen ve şarjı hep dolu kalan kişilere nazaran daha duygusal olabiliyorlar. Yani siz de daha iyi odaklanmak ve sakin kalabilmek istiyorsanız kendinizi sınırlandırın. Hatta gün içinde telefona kaç kez bakacağınızı belirleyin ve ne olursa olsun o sınırı geçmeyin. Günün sonunda da gösterdiğiniz sabır ve disiplin için kendinizi ödüllendirmeyi unutmayın. Mesela köpük banyosu, nefis bir akşam yemeği, sizin için özel olan insanla akşam yürüyüşleri, sizi gerçekten motive eden şey neyse onu seçin. Münzevi kullanıcılar. Bu kimseler telefonlarını o kadar çok kullanmayan ve kamera, ödeme yöntemi, sosyal medya erişim ve benzeri teknolojik yeterliliklerini görmezden gelen kullanıcılardır. Bu sizi tarif ediyorsa tebrikler. Yapılan araştırmaların gösterdiği üzere telefona bağlanıp kalmamak iyi bir şey. Çünkü böyle kişiler kendilerini daha rahatlamış hissediyor ve genel olarak hayatlarından tatmin olduklarını düşünüyor. Bunların yanı sıra bu kişiler kendilerine daha fazla saygı duymaya eğilimli oluyor. Telefonlarında boğulanlar. Bazıları tek bir mesaja cevap vermek için telefonlarını eline alır ancak sonra başka şeyleri unutarak uzun saatler boyunca sosyal ağlarda takılıp kalır. Telefon ekranına bakarak geçirdiğiniz süre yüzünüzü kızartıyorsa belki de telefon kullanımınızı sınırlamanın vakti gelmiştir. Araştırmacılar telefon kullanım süresini ve sıklığını azaltmanın iyimserlik seviyesini yükselttiğini ve daha verimli olmayı sağladığını buldular. Gece yarısı kullanıcıları. Sık sık telefonlarına sarılarak uyuyakalan insanların sabahleyin daha asabi olarak kalkma riskleri yüksek olur. Bunun sebebi cep telefonu ekranlarının yaydığı mavi ışığın temel uyku hormonu olan melatoninin üretimini baskılamasıdır. Bu da hem uyuyakalmanızı hem de ertesi sabah uyanmanızı ve kendinizi zinde hissetmenizi zorlaştırır. Tam tersinden bakıldığında ise görev duygusu yüksek olan insanların telefonlarını kullanmayı gece yarısından önce bıraktığı görülüyor. Bu gayet akıllıca bir şey. Çünkü uyku eksikliği ruh halimizi ciddi anlamda etkiler. Bu yüzden genellikle tavsiye edilen şey parlak ekranlara bakmayı yatmadan iki veya üç saat önce bırakmaktır. Şarjı hep dolu olan kullanıcılar. Bu davranış yüksek disiplin ve liderlik yetenekleri gösteren bir işarettir. Özenli insanlar telefonlarının pilinin az olmasından hoşlanmazlar. Pilinizin düzgün bir şekilde şarj edilmiş olmasını tercih ediyorsanız belki de liderlik yeteneklerinizi dikkate alarak kariyerinizi tekrar gözden geçirmelisiniz. Haddinden fazla arama yapanlar. Çok fazla arama yapıyor ve çağrı alıyor musunuz? Yapılan bir araştırma dışa dönük insanların gün boyunca daha çok düzensiz çağrı ve metin mesajı aldığını ortaya koyuyor. Keza bu durum geceleri de aynı şekilde seyrediyor. Günümüzde yaşadığımız teknoloji devri dışa dönük insanlar için tam bir cennet. Çünkü artık dünyanın dört bir yanındaki arkadaşlarıyla kolayca bağlantı kurabiliyorlar. Siz de böyle bir kullanıcıysanız yeter ki uyumayı, yemek yemeyi ve ara sıra sevdiklerinize sarılmayı unutmayın.
Aramalardan kaçınanlar. Az önceki durumun tam aksine daha içe dönük olan insanlarsa başkalarından daha az telefon araması yapmaya meyilli oluyor. Bu utangaçlıklarından ve sosyal çevrelerinin dar olmasından kaynaklanıyor olabilir. Yahut sadece her seferinde tek bir işe odaklanma arzularıyla da açıklanabilir. Ayrıca birçok insanda telefobi yani arama yapma ve çağrı cevaplama korkusu oluşmuş durumda. Böyle bir rahatsızlığı olan kişi biri aradığı zaman endişeye kapılıyor ve gelen çağrılarla zorluk yaşıyor. Kendinizde veya arkadaşlarınızda buna benzer belirtiler olduğunu fark ederseniz yalnız değilsiniz. Kısa bir süre önce İngiltere'deki ofis çalışanlarıyla yapılan bir araştırma, Y kuşağına dahil olanların yüzde yetmiş altısının ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra doğan kuşağın yüzde kırkının telefonun çaldığını duyunca endişe verici düşüncelere kapıldıklarını ortaya koydu. Ee, demek ki birçok farklı iletişim seçeneği olması iyi bir şeymiş. yirmi dört saatlik kullanıcılar. Fobilerden bahsetmişken az öncekinin tam tersi bir rahatsızlık da var. Bazı insanlar çalışan bir cep telefonlarının olmamasından kaynaklı kaygı yaşayabiliyor. Buna nomofobi deniyor ve oldukça da yaygın görülüyor. Araştırmaya katılan yetişkinlerin yarısından fazlası cep telefonlarını kaybettikleri, şarjlarının veya dakikalarının bittiği ya da kapsama alanında olmadıkları durumlarda kendilerini rahatsız hissettiğini belirtti. Yani telefonunuzu uçak moduna almak paniğe kapılmanıza neden oluyorsa, kendinize daha yüz yıl öncesine kadar insanların telefon olmadan yaşadığını ama yine de hayatta kalmayı başardıklarını ve hatta evrim geçirdiklerini hatırlamanız mantıklı olabilir. Telefon kırıcılar. Herkesin telefonunu sürekli kıran ya da kaybeden en az bir tanıdığı vardır. Böyle insanlar daha tepkisel ve aceleci davranırlar. Ayrıca diğerlerine kıyasla daha fazla işi bir arada yapmaya çalışırlar. Ancak sonradan anlaşıldığı üzere bu oldukça yaygın bir davranış. Şöyle ki ortalama bir Amerikalı telefonunu haftada dört kez yere düşürüyor. Fakat bir araştırmaya katılan insanların üçte biri telefonlarını bundan daha sık düşürdüklerini itiraf etti. İstatistikler insanların telefonlarına genellikle evlerinde, mutfakta yemek yaparken, film seyrederken veya banyoda zarar verdiklerini gösteriyor. Telefonunuza zarar verme riskini azaltmak istiyorsanız özellikle de fotoğraf çekerken ya da mesaj yazarken onu iki elinizle kullanın. Güvenilir bir ekran koruyucu da kullanabilirsiniz ya da cihazınızın arkasına bir halka tutucu yapıştırabilirsiniz. Tabii bir de telefonunuzu kullanmadığınız o nadir anlarda onu güvenli bir yerde tutmayı ihmal etmeyin. Sadık kullanıcılar. Büyük olasılıkla az önce bahsi geçenin tam tersi davranışlarda bulunan ve aynı telefonu onlarca yıl kullanan birini de tanıyorsunuzdur. İnsanların gidip yeni bir telefon satın almalarının ilk üç nedeni şunlardır. O sırada kullandıkları cihazın bozulması, pil ömrünün azalması ve basit bir şekilde yeni bir model alma arzusudur. Fakat bir cep telefonu sadık kullanıcıların ellerinde kendilerine yıllarca hatta on yıllarca eşlik eden kırılmaz bir toteme dönüşür. Bu tip insanlar kendilerini güvenli hissettikleri alanlarında kalmak ve dünyayı dışarıdan gözlemlemek isterler. Ayrıca hayattaki küçük şeylerin değerini de bilirler. Zil sesi insanları. Bu kişiler temel zil seslerine tenezzül etmez ve telefonlarını her ayrı kişi ve durum için özel bir müzikle kişiselleştirmek için yanıp tutuşur.
on beş yıl kadar önce kişiye özel zil sesi edinmenin tek yolu onu bir servis sağlayıcısından satın almaktı. Ama neyse ki günümüzde kendi zil sesinizi ücretsiz olarak yaratıp telefonunuza yükleyebiliyorsunuz. Bir taraftan düşünülürse zil seslerini kullanmak arkadaşlarınızın gülüp dans etmesini sağlayabilir. Fakat diğer taraftan bazılarına son derece sinir bozucu gelebilir. Her iki durumda da bu, böyle bir kullanıcıyı genel düşüncelere aldırmayan, akıllı ve sıra dışı bir kişilik olarak karakterize eder. Gürültülü konuşanlar. Buysa telefonlarıyla konuşurken her daim bağıran ve herkesin dikkatini çeken kişileri anlatıyor. Böyle bireyler söz konusu telefon çağrıları olduğunda bütün görgü kurallarını unutuyormuş gibi görünüyorlar. Bu kullanıcıların bir gün Tokyo metrosunu ziyaret etmeleri faydalı olabilir. Çünkü Japonya'da trenlerde ve metroda cep telefonuyla konuşmak son derece kötü bir davranış olarak görülüyor. Elbette para cezası falan kesmiyorlar ama böyle bir davranış için bir uyarı verdikleri oluyor. Şık kullanıcılar. Telefonunuza bir bakın. Sizce rengarenk bir çam ağacı gibi mi yoksa öylesine bir cam ve metal parçası gibi mi görünüyor? Telefon kılıfınızı kişiselleştirmek, telefonunuza aksesuarlar eklemek, düzenli olarak yeni bir duvar kağıdı seçmek gibi detaylar güzelliğe duyarlı ve hayatın her yönünün şık olmasını isteyen sanatsal kişilikleri karakterize eder. Belki de cep telefonu süsleme pazarının multimilyar dolarlık bir endüstri haline gelmesi bu yüzdendir. Dolu bellekli kullanıcılar. Telefonunuzun hafızasının sürekli olarak tamamen dolu olması, sizin geleceği çok fazla önemsemeyen, çok açık fikirli biri olduğunuzu gösterir. Büyük olasılıkla sıkıcı rutin işlerden kaçınmaya meyillisiniz ve işleri erteliyorsunuz. Fakat aynı zamanda yetenekli bir üretici olabilirsiniz. O yüzden sanatsal becerilerinize bir baksanız iyi olur. Hafıza konusuna geri dönersek, cep telefonu üreticileri büyük ihtimalle çok yakın bir zamanda bütün hayatınızı depolayabilecek bir cihaz icat edecek. Tüm bunların aksine telefonun hafızasını düzenli olarak müzik, fotoğraf ve videolardan temizleyen biri olmanız, sizin stratejik kararlar almakta ve uzun vadeli planlar yapmakta başarılı biri olduğunuzu gösteriyor olabilir. Belki de o becerileri hayalinizdeki yaşamı kurmak için uygulamanın zamanı gelmiştir. Telefon kullanmayanlar. Bu türe telefonsuz yaşayan insanlar giriyor. Peki gerçekten de böyle birileri var mı? Evet. Dünya çapında bir milyar kadar insan hala bir cep telefonuna sahip değil. Dünya nüfusunun üçte birinin de internete erişimi yok. Dünyada mobil cihazları olan tam olarak beş virgül on üç milyar kişi var. Bu dünya nüfusunun yüzde altmış altısı demek. Ancak bu insanların sadece yüzde otuz beşi bir akıllı telefona sahip. Yani bir akıllı telefonunuz varsa siz de o şanslı azınlıktan birisiniz.